Ares'in yüzünü aç. Yoksa kadınların cesedini alırsın.
Hafsa.
Üçe kadar sayıyorum. Ares'in yüzünü göster yoksa kadınları kılıçtan geçiririm.
Boğaz.
Bir. İki. Turgut nerede? Ortaya çıksın yoksa kadınları öldürürüm.
İtaat!
Angelos.
Turgut.
Şimdi ben üçe kadar sayacağım. Ya hatunları bırakırsın ya da Bilecik Tekfur'un oğlu Angelos'un kellesini alırsın.
Bilecik Tekfur'un oğlu mu?